Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Şimdi Kitty ile beraberim. Aslında Venüs de buradaydı. Venüs'ü şimdi aşağıya aldım. Korsanın yanına bak, oradan göster Venüs'ü. Venüs. Venüs dedim ya, ne Venüs'ü? Prada. <laughs> Prada da değil. Prada, evet Prada, pardon. <laughs> Kafam karıştı ya. Artık isimlerini unutuyorum ya. Prada hani gel. Pudini. Nerede o? Hadi gel bakayım, hadi gel. Hadi gel. Aa, oradan da mı kaçtı yoksa? Andır. Pudini. Evet arkadaşlar, Prada'yı korsanın yanına koyduk. Korsan Prada'yla beraber orada duruyor. Şimdi Jack Russell'ları da buraya alacağım arkadaşlar. Artık gerçekten Jack Russell'lara artık mekan dayandıramıyorum. Yani mevzu şu arkadaşlar. Dün az kalsın kediyi boğacaklar. Kediyi kıstırmışlar. Tabii hemen olaya müdahale ettim. Bu tarafta tavuklar, yukarıda kedi. Bir anda sesler mesler. Tabii o Jack Russell'ların heyecanlı sesini biliyorsunuzdur. Ortalık bir karıştı. Ben de Allah'tan buradayım. Ben yokken de kaçıyorlar da. Bugün mesela ben burayı yaparken şu aşağıyı yaptım arkadaşlar, bakın. Şu hurmanın altından kaçıyordular. Şuradan kaçıyordular. Şurada bir boşluk vardı. Oralara tekrardan tel koydum. O hurmanın altına da, o tam o çukur olan yere de yine tel koydum. Bakın şu an beni dinliyorlar oradan şerefsizler. Ya küçük kutu var ya. Yani o küçük kutu bugün de kaçtı. Sus! Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Yani bunların firar etmemesi için Escobar! Ya Escobar ya! Afkur oğlum, afkur. Bunların firar etmemesi için yerin altına inmem gerekiyor. Parmaklıklarla yerin altına, toprağa parmaklık gömmem gerekiyor. Çünkü orayı kazıyorlar. O yapmış olduğum şeyin telin altından kaçıyorlar. Yani orayı orada bir yer yaptılar yuva gibi. Bu sefer şuradaki tahta yeri kazmaya çalışıyorlar. Oradan kaçamadılar ama orayı da biraz daha çabalarsalar orayı da kaçacaklar. Bakın Kitty de hamile zaten. Artık zor atlıyor. Şimdi bir de dün kaçtıkları yer arkadaşlar, şu odunların üstüne çıkıyorlar. Oradan şu büyük babanın üstüne çıkıp oradan aşağıya atlıyorlar. Yani bunu sadece Mars'ta küçük kutu yapabiliyor. Pars atlayamıyor. Diğerleri atlayamıyor. O ikisi firar ediyor.
Ama şimdi arkadaşlar öyle bir yer yaptım ki burada, yani bakın şimdi hiçbir yerden kaçma şansları yok. Buradan kaçarsalar ben artık pes ediyorum. Artık evi de onlara vereceğim. Diyeceğim al evde durun siz bari. Buradan kaçmaları imkansız. Artık gerçekten imkansız yani. Bugün şu an öğlen ezanı az önce okundu. Sabahtan beri burayla uğraşıyorum. Bütün alanları, orayı, şurayı, şu aşağıyı, şu kapının dibini, her tarafı yaptım. Artık imkansız. Şimdi onları içeri alalım. Sen kapıyı aç, ben onlara şey yapayım. Gelin bakayım buraya. Aa, burada burada gel. Gelin buraya bakayım. Gel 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 gel. Hadi gel. Hadi gelin bakayım gelin. Aa, burada burada burada. Gel burada burada. Evet. Bakalım artık kaçma şeyiniz var mı? He? Sizi gidi piranalar sizi. Sizi gidi piranalar. Bunları da arkadaşlar, bunları da artık çürüdüler yani. Bunları herhalde kıracağım. Bunlara yeni odunlar yaptıracağım. Bayağı eskidiler yani. Biz 2018'de geldik. Bunlar burada 2013'ten beri var. 2014'ten beri pardon. Venü. Venü. Kitty sen daha böyle şeylere karışma. Bak sen artık yapma böyle şeyler. Kitty. Tamam. Kitty'ye bak da ya. Artık arkadaşlar bunlar orayı mı kontrol ediyor? Kim o? Mars mı? Tamam, Mars tabi orayı oradan, Mars oradan kaçıyor zaten. Vay şerefsiz ya. Ya Mars orayı sakın daha açamazsın ha. Oraya kendini ayarlama yani. Evet bak orayı da gidiyor hemen baktılar, orada kapalı. Ne oldu küçük küçük? He? Artık kaçamayacak. Ana şey buraya geldi. Ya Venüs sen gel buraya. Venüs buraya gel. Venüs buraya. Venüs buraya gel. Ya bu geldi geçti buraya ya. Bak oraya oraya. İyi de bunlar buradan buraya atlarsa korsan bunları burada yer. Venüs'ü şey biz Prada'yı buraya bırakmayalım. Bunlar buradan da atlıyor. Bak Mars seni gebertirim ha. Bak oradan hemen gitti orayı kontrol ediyor ya. Bunlar tam bir çakal ya. Nereden kaçtıkları yerleri hemen kontrol ediyorlar. Bakın oralar yapılmış. He, kaçarsın oradan bundan sonra.
Arkadaşlar daha bak. Bak bak şurayı görüyor musun? Şu telleri arkadaşlar bakın burada ufak bir yer vardı. Oraya bile yeşil tel koydum. Bak şuraya bak. Şu aşağıyı da kapattım. Daha buradan kaçmaları imkansız. Buraya da biraz toprak moprak doldurursam iyi olur ama inşallah dolduracağız. Şimdi şu biz buradan şey alalım. Ya Venüs'ün henüz Prada'nın henüz kanaması var. Daha tam kızanda değil ama ben riske giremiyorum arkadaşlar. Bir de bu yavrularsa mahvoluruz. Çünkü işte yok kızandı, yok oydu buydu bu. Yani bayağı bir vakit alıyor. Ha, çak oğlum çak. Evet, bayağı bir vakit alıyor. O yüzden şimdi bak onlar oraya işedi, o da oraya işedi. Şimdi bakın Venüs'ü çıkartayım. Daha henüz çiftleşmek için uygun şey de değil. Ama hiç riske girmeye gerek yok. Ne zaman kızanın biteceği, ne zaman şey olacağı belli olmuyor. Biz evdeyken gece bitmiş olur, bilmem ne olur. Çiftleşirler yani. Gel, gel bakayım Venüs gel. Prada gel. Gel Prada. Gel Prada gel, hadi gel, hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Gel gel gel. Gel. Korsan sen buradan bir gitsene buradan. Gel gel. Gel hadi hadi hadi. Hadi geç, hadi geç. Geç. Ya sen nereye? Geç. Sen nereye? Gel. Gel. Bak hadi gel. Allah'ım ya Rabbim ya. Gel gel. Gel, gel. Sen niye buraya geldin? Ha? Sen niye buraya geldin? Gel bakalım. Gel, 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 geç geç. Geç. Geç bakayım hadi geç. Gel. Gel Prada gel. Gel gel Prada. Hadi geç geç. Hadi geç hadi. Hadi şimdi dışarı alalım. O gitsin dışarı bakın. Herkes peşinde şimdi. Şu an kontrol ediyorlar. Daha henüz. Oğlum bak burada Jack Russell'lar var. Onları şey yapma. Şşt, gelin buraya tamam hadi. Kavga başlamadan onu dışarı atın. Gel. Beni gel. Bak kuyruk yanlamaya başlamış. Gel. Hadi gel. Gel. Venüs gel. Venüs gel. Prada gel. Prada gel. Gel Prada. Hadi hadi. Hadi Prada gel. Hadi. Hadi gel. Hadi gel. Ha, tamam. Ha, oralar senin. Büyük meydanı ona bıraktık artık. Orada takılsın. Siz artık hepiniz buradasınız. Bundan sonra kaçın bakayım hadi. Hadi kaçın da görelim. Sen niye bugün kaçtın yine hava? Bu bugün atladı odunların üstüne, o arkadan kaçtı. Küçük.
Evet arkadaşlar. Küçük tavuklarım da bayağı büyüdüler. Özgür Konağın hediyesi olan tavuklarımız bayağı büyüdüler arkadaşlar. Bakın hepsi yavaş yavaş tavuk moduna geçiyorlar. Ha, buradaki çinyanlar da, bunlar da yumurtaya başlaması lazım. Bunlar gerçekten yarasa gibi tavuk bunlar. Şuradaki tavuk daha yeni kendine gelmeye başladı. Oraya girmeyin daha, tamam, orada daha bir şey yok. Şimdi arkadaşlar burada şuraya bir, ne oldu lan, aşağısı yanıyor mu, ne yapıyor? Şuraya bir kümes daha yapacağım. Burayı ikiye böleceğim. Şimdi yaz geliyor. Bu tavuklar artık odunlukta durmaktan sıkılır. O yüzden şu incirin altına bir kümes daha koyacağım. Yani sırf o kümesi şundan sebep yapıyorum. Şu horoz, bu horoz diğer horozu kabul etmiyor arkadaşlar. Kavga ediyorlar. Bak ha bunlar devamlı bir yer arıyorlar ya. Bak ha buralar var ya siz. Şuradan atlayıp kaçmasınlar lan. He? Oğlum burası ne? Ana. Ana buraya ne bıraktım ben? Tavuklarım yiyecekler burada. Tüh. Anam anam anam. Bak nasıl aklıma geldi görüyor musun? Yani her yeri yaptım derken arkadaşlar yeni bir yer buldum. Hemen orayı kapatalım. Çünkü bunlar var ya. Bunlar insan değil, orayı hemen bulurlar. Şöyle yapsak olur mu? Aynen böyle yapalım yeter ya. Oradan gelip atlayamazlar zaten. Yok, şöyle mi yapsak? Bak ona, bir bak ona. Şöyle yapsak buradan geçemez. Evet. Şşt, ne oluyor oğlum? Yürü sen. Yiyecek kümesteki tavuğu ya. Ha bunlar yumurta yapmasın sizden size yapıyor. Bak göstereceğim onu şimdi.
Ya bak Bella. Şurayı şöyle yapayım. Burayı şuradan atlayamadım. Tamam. İyi ki gördüm burada. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Ben burayı da yapayım. İşimi sağlam alayım. Artık Jack Russell'lar. Yani normalde yukarıya yine çıkaracağım onları. Ama duracakları yer burası olacak. Zaten istedikleri zaman ahıra girip yatacaklar. Ahırda zaten yattıkları yer halının üstüne yatıyorlar. Ama yani dışarıda yani en sakinin Venü değil mi? Görüyorsunuz Venü. Venü. Bu Venü. Aha. Hiç duruyor mu ya? Ya Venü ne yapıyor? Oraya giremezsin sığ. Hop, kabul bir gel. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.